Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dizide olaylar hızla gelişirken büyük sırrın ortaya çıkmasıyla artık hikaye bambaşka bir yere doğru gitmeye başladı. Yeni hikayede Melik Nusrettin'e yer yok gibi. Nusrettin tüm gücünü yitirdi ve hamle yapabilecek elinde hiçbir yetki kalmadı. Şimdi burada üç seçenek var arkadaşlar. Ya Nusrettin adam olup tövbe edip abisinin yanında ona gerçekten destek olacak, ya sürgün edilecek ya da idam edilecek. Ben idam edilmeyeceğini düşünüyorum çünkü Emir Reyhani ölmeden önce bu yaptıklarından Nusrettin'in haberi olmadığını söyleyip onu akladı. Sürgün en kuvvetli seçenek. Sultan Nurettin onu sürgün etmek isteyecek ama Nusrettin bence tövbe edip af dileyecek. Şu an zaten Nusrettin'in bundan başka çaresi de yok. Ailesi yok edildi, arkasındaki güç Emir Reyhani idam edildi. Nusrettin'e güç veren büyük sır ise ortaya çıktı ve elinde hiçbir şey kalmadı. Nusrettin eğer birazcık akıllıysa abisinden özür dileyip doğru yola girip sarayda kalıp ailesinin katilleri Haşhaşilerden intikam almak için peşlerine düşer. Zaten Nusrettin'in sonu da muhtemelen Haşhaşilerin elinden olacak. Nusrettin, Sinan'ın aslında dağın efendisi olduğu bilgisine yaklaştığı anda Sinan tarafından öldürülecek. Nusrettin ne kadar tövbe etmiş olsa da bulaştığı bu Haşhaşiler onun sonunu getirecek. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.